Olsun.
Peki. İkinci Abdülhamit Han Hazretleri'nin sigara bağımlısı ve tiryakisi olduğu, kendi özel sigaralığı olduğu, ağzından hiç düşürmediği doğru mudur?
Doğru. Doğru.
Evliyaullah dediğimiz bir zat-ı muhteremin sigara içmesi Evliyaullahlığına zarar verir mi?
Bu sigara bir ölçüdür. Dede Paşa Hazretleri de içerdi, derdi ki bu sigaranın bir faydası vardır. Bir laf anlamaz adamla karşılaştım, yak bir sigara. O seni gavur olduğu gibi görür, uzaklaşır. Bir kalp kırmaktan kurtulursun. Sigara iyi bir şey değildir ama netice mekruhtur. Yere tükürmek neyse sigara da budur. Ha, fakirsin, çoluk çocuğun rızkını verirsin. Sıhhatine dokunacak kadar çok içersin. O başka. Öyle adama helal olan bir şey de haram olur. Evliya Allah'tan çok içen vardır. Abdülhamit de içer, doğru. Sigara içer. Hiç de söndürmez. Vahidettin de böyle. O da içer, hiç söndürmez. Bundan dolayı kınanmaz. Onu söyleyenler Abdülhamid'in bir de run içtiğini söylüyorlar ki bu küllüğüm yalandır. Üstelik de bunu onun vefatında 6 yaşında olan bir şehzadeye dayandırarak söylüyorlar. Halbuki o şehzade Abdülhamid'in yanına giremez. Abdülhamid hapis hayatı yaşamıştır Beylerbeyi Sarayı'nda. Buna dair çok şey söyleyebilirim. Çünkü Abid Efendi'yle, küçük oğluyla çok görüştüm. Aile efradından bile vaktiyle yanına gelenler geldi, sonra diğerlerini bile koymadılar. Bu söz yalandır. Ama sigara içtiği sabittir. Misafirlerinde ikram eder. Sigaraya Şafiiler bu için demek değildir. Yanlış anlamayın. Gıda diyen müçtehit bile vardır. Onun için bunu büyütmek doğru değildir. Evliya Allah'tır, nasıl sigara içer? Bu söz yanlış bir sözdür. Abdülhamit içer sigara, buna rağmen büyüktür. Abdülhamit manen de büyüktür, siyasetiyle de büyüktür. Rahmetullahi aleyh. Vefatı Şubat başlarındadır. Yani yıl dönümü bilseydim onun hakkında bir ders yapardım. Hatırıma gelmedi. Allah şefaatine nail etsin. Büyük bir şahsiyettir. Onun muhafaza ettiği devleti ele geçiren Eşirra 10 senede batırdı. Ondan sonra harabe halinde Bağtap'ı Mustafa Kemal'e teslim etti. O da tünedi. Baykuş gibi. Netice budur. Bir kısa sual daha sor.